İstanbul caddelerinde polis kovalamacası. 4 dakikaymış. Aa, otobüs kovalama. Ben bunu ilk defa görüyorum. Bunu izleyelim. Silah çekmiş polis.
Polis ateş etmiyor ki. Niye?
Orada zaten ateş etmesin ya.
Hayır, niye silah çekiyor o zaman?
Çek çünkü her an sana bir tehlike olabilirse müdahale verebilirsin.
Ama etmiyor.
Silahını her zaman çek.
Hayır, Türkiye'de diyorum. Türkiye'de polisler benim gördüğüm genellikle silah çekse bile ateş etmiyor genelde.
Ben Türkiye'deki ortama fazla yorum yapmak istemiyorum ama ben silah çekme taraftarıyım her zaman. Silahını her zaman çek arkadaşlar. Her zaman. Silahını çek. Silahını doğrult.
Ateş etti mi? Etti diyor birisi ama.
Ya burada bakacağız. Burada etmedi şu anda. Silah çekmek sorun değil. Ben silahımı herhalde ciddi söylüyorum yani. Çok binlerce, çok kişiye silahımı doğrulttum ben. Çok yüzüne yüzüne. Artık ne yüzü çok doğrulttum abi. Çok.
Yüzüne yüzüne.
Çok doğrulttum.
Otobüs polise çarptı.
Gerekliydi yani.
Ve bilerek çarptı. Kaçarken. Bak kaçıyor. İnsanları motorları ezdi.
Tekerleğe ateş ediyorlar değil mi? Vatandaşlar mı onlar?
Herkese ezmiş.
Adam terör açmış her şeye ya. Terör, bildiğin terör saçma. Her şeye. Tam Amerika gibi değil mi bu? Ciddi böyle ezmiş geçmiş herkes.
Ne oldu?
Felaket önündeki adam polise ezerken polise çektim geri. Adam polise mi çekti?
Polisleri mi vurdu?
Yok yok.
Polisleri mi vurdu?
Polise mi çekti? Ne yaptı? He? Polise silah mı çekti?
Baba bin. Baba bin gitme.
Tamam, bilmiyorum şey yok.
Bu olayın sonunu çok merak ettim ya.
Ben de.
Evet, şu anda araba yakalandı. Arabayı yakaladılar şu anda.
Kamyon şoförü komadaymış. Merdivenlerden düşmüş.
Hep de öyle oluyor ya.
Evet.
Dikkat etmiyorlar hiç.
Evet. Ben buna kamyon ne dedim ya? Otobüs.
Tekere bak.
Hı hı.
Teker eri bitmiş.
Evet.
Tekeri patlakken mi sürmeye çalışmış? Ne yapmış?
Evet.
Bu kadar. Kocaeli.
Bu ne zaman olmuş?
2 hafta önce atılmış.
2 hafta önce.
Hı hı.
Yeni videolar var, onlara bakalım. Şurada bir yerdeyim.
Sende var mı böyle bir oda gönderdikleri?
Bizi var, benzer kanal var.
Ben bütün yayınlarda bu odadayım abi.
İstanbul Pendik'te dur ihtarına uymayan
Silah
Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new